İçme ve kullanma sularının analizlerini yapmaktayız. iki bin yirmi iki yılı içerisinde beş bin dört yüz tane numunenin aşağı yukarı yüz elli bin parametrenin fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik analizlerini yapmış bulunmaktayız.
Antalya'nın su kalitesi kontrolümüz altında, sağlığınız güvenli ellerde.
Sağlık Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu insani tüketim amaçlı sular hakkındaki yönetmeliğe uygundur. Aynı zamanda Su Kalite Kontrol Laboratuvarımız Türk Akreditasyon Kurumu'ndan da akreditasyon belgesine sahiptir. onuncu kez akreditasyon yenileme işlemi gerçekleşmiştir ve akreditasyon belgemiz güncellenmiştir.
Tüm ekibimizle Antalya için çalışıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.